Evet, yılbaşı hediyelerimizi açıyorum.
Yardım ister misin? <laughs> Ay çok güzelmiş. Teşekkür ederim.
Bu okulumuzdan.
Teşekkür ederiz. Bu kimin? Oo, bu benim herhalde. Teşekkür ederiz. Sağ olun.
O babanızdan.
<laughs> Ay teşekkür ederiz babamız. Çok incesin. Teşekkürler.
Bu da babasından kızına. Bakalım içinde ne var?
Aa, ay çok güzelmiş. Aa, Zümra ne kadar güzel. Alalım bunu.
Bu çantasıydı.
Ay. Böyle.
Bakın burada ne çıkacak?
Ay çok tatlı.
Bunlar kime olabilir?
Ay bunlar bana mı?
Evet, annemize. Tabii, babasından anneye.
Ay teşekkür ederiz. Sağ olsun babamız. Babamız Noel Baba olmuş bu yıl.
Heh, bakalım buradan ne çıkacak? Ben de çok merak ediyorum.
Aa. Aa.
Heh, işte bahsettiğim sürpriz.
Çok güzel. Ay bu şey e, ağacımıza da güzel olurdu aslında.
E, o Zümra isterse orada kullanabilir.
Olabilir. Bu nedir?
O, okulumuzdan.
Ay çok güzel. Çikolata bu herhalde. Ama 2021 çok güzelmiş.
Tabii ki 2021'e giriyoruz zaten.
Evet. Bu.
Ha, o Yağmur öğretmenimizden. Müdür yardımcımız Yağmur öğretmenimiz Zümra'yı almış.
Ay teşekkür ederiz Yağmur öğretmenimiz. Ay çok şekermiş.
Zümra'yı almış.
Ay bak bu da seninmiş Yağmur öğretmeninden. Aa.
O da babası onu çok beğendi. Zümra kitap okuyor nasıl olsa her akşam. Ve orada kitap ayrıcı olarak kullanabilir.
Evet. Tam Zümra'ya göre. O daha da bitmedi.
Ha, bu da Hakan amcasından alındı. E, Orion'da.
Aa, çok güzel.
Bin çikolatadan.
Evet.
Onlar okulumuzdan hediye Zümra'ya.
Çikolata.
Elif ablası gönderdi.
Oo. Teşekkür ederiz. Çok güzelmiş. Oo.
O da okulumuzdan anneye
Ay çok güzel. Çok teşekkür ederiz. Sağ olsunlar. Evet ama bu kadarla mı kaldı?
kalmadı.
Evet. Şş, bekle bekle bekle.
Tamam. Şimdi Zümra'nın odasına geçtik. Hediyelere devam ediyoruz. Zümra'nın bir çam ağacı vardı. Bakın burada neler varmış.
Heh, annesinin sürpriz yumurtası. Zümra günlerdir bekledi. Bakalım ne çıkacak içinden. Çok merak ediyoruz hepimiz. Tabi bunu açmak biraz zor olacak.
Zümra bir tabak mı getirseydik onun için acaba?
Zümra açmaya başlıyor. Açınca göstereceğim. Evet bakalım ne çıktı içinden.
Anahtar.
Evet bize de sürpriz oldu. Bakalım neymiş bu? Zümra ne o?
Geek.
Ne? Ne gösterir misin bize?
Geek. Ama yapılması lazım bunun.
Tamam ondan sonra devam ederiz. Şimdi diğer hediyelere bakalım.
Evet bence diğer hediyelerine bakın.
Ve emoji.
Hadi bakalım neymiş o? Hmm. Bunlar nereden?
Bunlar çıktı.
Tamam.
Sürpriz o.
Bunu da babası almıştı. Bir reklam, reklamı yapayım bu arada. Tamam. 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 Evet, Mickey Mouse galiba.
Evet.
Başka hediye var mı?
Bu nereden?
Bunu bekliyoruz. O nereden?
Arkadaşımdan.
Ha, şimdi arkadaşın hediyesine bakıyoruz. Açılınca göstereceğiz.
Hangi arkadaşından?
Bertuna'dan.
Berk Tuna'dan tamam. Evet bakalım Berk Tuna'nın hediyesi neymiş? Ne öyle?
Müzik kutusu.
Müzik kutusu mu?
Evet. Getir bana. Çıkartalım. Dön Kurulmalı bir şey olması lazım Zümra bu. Şöyle babana doğru tut. Bakayım.
Neymiş o Zümra?
Müzik kutusu.
Kimden? Kimden?
Bertuna'dan. Ben baklavayı çok sevdiğim için babam bana baklava almış.
Şey.